Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kendi kullandığım cihaz olan Samsung Galaxy A beş iki bin on yediyi tanıtacağım. Öncelikle kutusundan başlayalım. Kutu sert plastik yapımda bir kutu. Samsung Galaxy A beş otuz iki gigabaytlık bir versiyonu bu benim elimde bulunan. I P altmış sekiz sertifikası var. Ee, su geçirmezlik ve toz koruma sertifikası oluyor bu. Kamera özellikleri ön on altı, arka on altı megapiksel. Ön kameradan pek memnun olmuyorum. Çoğunlukla bu düşük ışıklarda sıkıntı çıkarıyor. Yani bulanık, pürüzlü bir görüntü elde ediyorum. Ve parmak izi okuyucu. Bu ana ekran açma tuşunda bulunuyor. Alt tarafta klasik Samsung tuşu yani. dört K özelliği var. altmış dört bit octa-core e, işlemcisi var. yüz otuz iki nokta iki milimetre kasa çapı var. beş nokta iki inç. Full H D Super AMOLED ekrana sahip ve kamerayla hafıza zaten yukarıda bahsettik. Yine Samsung'un kendisine ait olan bir güvenlik paketi var içerisinde. Burada da çöp atmayın falan. Türkiye standartları. Üst tarafta damgalar, e-mailler falan. Şimdi kutumuzu açalım. iki bin on yedi model olduğunu söylemiştik. Bu kendi kullanmış olduğum bir cihaz. Paketten çıkaralım. Şöyle kapatalım. Öncelikle arkadaşlar ana ekranı açmadan, e, bu ekran koruyucu gibi görünen şey bu telefonun kendi özelliği. Buna Always On Dis-, Display de diyorlar. İki kere tıkladığımız zaman, e, şu şekilde yana kaydırabiliyoruz. Burada müzik falan açtığımızda kolaylıkla durdurabiliyoruz veya ileri geri alabiliyoruz. Burada tarihe eklediğiniz etkinlikleri görebiliyorsunuz. Burada da sonraki alarm, mesela ilk yedi gün, son yedi gün o şekilde. Sonra geri sarıyor. Burada saat, e, takvim, ondan sonra bir de pilinizi görebiliyorsunuz. Buna daha farklı, e, Samsung'un tema sitesinden indirdiğiniz şeyleri de, e, görselleri de ekleyebiliyorsunuz. Şu şekilde ekranımızı açalım. Burada yine hızlı kamera tuşu, burada telefon. Şu şekilde parmak izden açalım telefonumuzu. Evet. Yukarıdan indirdiğimiz durum panelinde Wi-Fi, ses, bir de N F C özelliği var ekstra olarak. Bu çoğu telefonda yok günümüzdekilerde. Always on Display'i kapatabileceğimiz bir panel. Konum, güvenli klasör, mobil erişim, mavi ışık filtresi de bulunmakta. Bu gözü yormasın diye kullanılan bir şey. Şöyle kapattığımızda beyaz oluyor. Açtığımızda gün ışığı gibi bir renge bürünüyor. Pek fazla kamerada belli olmasa da ama o şekilde. Mobil veri, portre ve otomatik döndürme. Rahatsız etmeyin var, Wi-Fi aramaları var, telefon görünürlüğü falan. Ondan sonra burada, e, yine otomatik parlaklık kontrol üstte göster diyor. Bunları geçelim.
Telefonumuzun e, yazılımına bir de özelliklerine, ekstra özelliklerine gelelim. Öncelikle zaten bataryası e, üç bin miliamper. Bu batarya sizi gün içerisinde çokça hızlı, yani nasıl diyeyim, çok hızlı bitmiyor. Sizi sabahtan akşama kadar götürebiliyor. Bu şekilde pil bilgilerinden göstereyim. Pil kapasitesi üç bin miliamper. Pil seviyesi şu anda yüzde doksan şarjda. Durumu şarj olmuyor şu anda. Yani normal olarak. Android sürümü sekizde kaldı. Şu anda cihaz iki yüz, e, nasıl anlatayım? iki bin on yedi yapım bir cihaz olduğu için yeni güncellemeleri almıyor. Samsung biliyorsunuz ki iki bin yirmideysek şu anda iki bin on sekiz cihazları güncellemeleri alıyor. iki yıl önceki cihazlara veriyor güncellemeleri en fazla. Yine Knox sürümü, güvenlik yazılım sürümü. Bundan bahsetmiştik pakette. üç gigabayt RAM'i var arkadaşlar bu telefonun. Sizi P U B G oynarken, e, vesaire bu tür oyunlarda çokça götürebiliyor. Hiç kasmadan, sıkıntı çıkarmadan. Yani telefonumuzun önü arkası cam bu şekilde. Oldukça hafif diğer metal kasalara göre. Bu şekilde arkada yine şey var. Kamera, flash, Samsung yazılarımız. Önde de bahsetmiştik. Yukarısı, aşağısı bu şekilde. Kutumuzu tekrardan bir açalım. Burada, e, şey çıkıyor. Bu sim kart yuvasını çıkarmak için olan, e, çubuğumuz falan. Burada hızlı başlangıç kılavuzu. Ben bu telefonu aldığımdan beri hiçbir zaman okumadığım ve kenara koyduğumuz şeyler. Yine garanti belgesi. Warranty yazıyor. Hızlı başlangıç kılavuzu demiş. En az beş yüz sayfa. Şunun kalınlığına bakar mısın? Bunlar bu şekilde. E, kutunun içerisinden bir de hızlı şarj adaptörü, Type-C U S B kablo, Samsung'un orijinal kulaklığı çıkıyor arkadaşlar. Başka da bir şey çıkmıyor zaten. Başka bir şeye de ihtiyaç yok. Ee, bu segmentte bir telefon için. Hmm, bu şekilde. Ha, ben size şeyleri de göstereyim. Bu Galaxy Tema dedim. Bu Always On Display'i nasıl resim atayabileceğiniz, onları da bahsedeyim biraz. Şu şekilde Galaxy teması, temaya girelim. İnternetimize bağlanalım. Evet, şu anda bağlandık. Hatta daha önceden de indirmiş olduğum şeyler vardı. Onlardan da biraz bakarız. Şöyle Galaxy temaya girelim.
Şu sağ altta bulunuyor zaten direkt. Burada ücretli, ücretsiz. Hatta biz direkt ücretsizlerden başlayalım. En iyi diyelim. Şurada bir tane Kemal Atatürk imzalı bir Always On Display var. Ekran var. Bunu direkt indirelim. Bu şekilde indire bastık. Şu sağda göründüğü gibi olacak zaten ekranımız birazdan. Siyah üstünde Kemal Atatürk imzası. Mis ya, bundan daha güzel bir şey var mı? Direkt uygulaya basalım, indirdi. Saat ve görüntü diyelim. Daha çok işimize yarar. Sadece görüntüden nazaran. Şöyle kapattım. Ve oldu. Bence gayet de yakıştı. Bu ışığa sensörü ışığa geldiğinde bunu kendi kendine otomatik parlatıp veya karanlıkta olduğunuzda kendi kendine otomatik ee, nasıl diyeyim, ekran parlaklığını düşürebiliyor. Bu şekilde açalım. Daha farklı farklı şeyler var mesela, ne bileyim, çılgınca şeyler yapabilirsiniz burada. Normal temalarda da öyle, aynı şekilde. Bu telefon böyle bir telefondu arkadaşlar. Oldukça hızlı, seri, normal oyunlarda. Bildiğiniz amiral gemisi. Evet. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kartlar kısmına koyacağım videoyu da izlemeyi unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Yorumlara da bir dahaki videoda ne çekmemi istediğinizi yazarsanız eğer ona göre videolar ayarlarız. Şu anda elimde bir de J üç Pro var. iki bin on sekiz model. Onu da bir sonraki videoda çekmeyi düşünüyorum. Siz de fikirlerinizi bana sunarsanız memnun olurum. Ona göre bir şeyler ayarlarız. Kendinize çok cici bakın. Hoşça kalın.